Hey!
Ne var?
Buraya gel, karşınızda şapkadaki kedi. Eğlence dolu her macerada heyecanlar yaşatır sana.
İşte geldi.
İşte geldi, hadi hep birlikte atla rüzgara. Bir kedi o şapkadaki, tüylü yardımcılarıyla çözer her şeyi. İşte şapkadaki kedi, atsın maceraya o bizi. Aklındaki her şeyi biliyor, şapkadaki kedi o. Her şeyi bilir, her şeyi bilir, her şeyi bilir o.
Şapkadaki kedi. Bilir o her şeyi. Kauçuk.
Aa, ne güzel yakaladın Seli.
Sıra sende Nick. Ha!
Ah, işte tamam. Şunu yakala da görelim hadi.
Aa!
Oh, olamaz.
<laughs> Hey, su topu mu oynuyoruz yoksa? <laughs>
<laughs> Ne de güzel hoplayıp zıplıyor o top.
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
Topla oynamaya bayılırım. Ben de deneyebilir miyim?
Tabii.
Yakala kedi.
Ha, sağ ol balık.
<laughs>
1, 2,
Güzel atıştı.
<laughs>
O topu öyle zıplatan şey nedir kedi?
Cevabı basit çünkü zıplaçuktan yapılma. Yoksa cevap hoplaçuk muydu? Emin olamadım.
Kauçuktan yapılma diyecektin herhalde.
Kauçuk nereden geliyor biliyorsundur herhalde.
Tabii, bir ağaçtan.
Bir ağaçtan mı dedi?
Aa, yo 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 yo, söz konusu bile olamaz.
Ama bu doğru.
Gerçeği öğrenmenin bir yolu var. Vahşi ve de Batı Ormanı'ndaki Doktor Fidan'a soralım mı?
O ağaçları çok iyi bilir.
Evet, hadi gidip soralım.
Önce annenizden izin almanız şartıyla tabii.
<laughs> Anneciğim, kediyle Vahşi ve de Batı Ormanı'na gidip kauçuğun nereden geldiğini öğrenebilir miyiz?
<laughs> Vahşi ve de Batı ormanına mı? Elbette ama yemek vakti geri dönmeyi unutmayın.
Teşekkür ederiz. <laughs> Gidebiliyoruz.
Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum, hadi rüzgara binelim. Ağaçtan kauçuk öyle mi? <laughs> Sahi mi? Duyulmuş şey mi böylesi?
Bekle de gör kedi.
Daha önce hiç zıplayan ağaç görmemiştim.
Eğlenceli olacağa benziyor.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Hazır mıyız keşfe çıkmaya? O zaman kemerler.
Hazırız.
Rüzgar yola çıkmaya hazır.
Eğlenceli değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Gidiyoruz Doktor Fidan'a sormaya, kauçuk ağaçtan mı çıkıyor bulmaya. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür.
Oo, baksana burada ne kadar çok ağaç varmış.
Evet ve ağacın olduğu yerde de...
Doktor Fidan'ı bulmakta zorlanmayın.
Kesinlikle. <laughs>
Doktor Fidan'a dair en ufak bir ipucu bulamadım.
O zaman bu meseleyi kendimiz çözmeliyiz. Biraz düşünelim.
Belki de zıplayan bir şey bulursak diyorum. O zaman kauçuk nereden geliyor öğrenebiliriz.
Bunu iyi düşündün Sally. Şuna ne dersiniz? Pek yumuşak sayılmaz. Ay! Ay! Pek zıpladığı da söylenemez.
Aa, bakın o zıplıyor işte. Belki o kauçuğun nereden geldiğini bilir.
Merhaba Bay Kurbağa. Kauçuk nereden geliyor biliyor musunuz?
Kurbağalar zıplamayı çok iyi bilir ama kauçuktan hiç anlamaz.
Doktor Fidan, o güzel yüzünüzü gördüğümüze çok sevindik.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Bu ağacın yapraklarındaki sorunu bulmaya çalışıyorum. Bitti işte. Peki sizin için ne yapabilirim çocuklar?
Bizim topumuz kauçuktan yapılma.
Ve kauçuk nereden geliyor bilmek istiyoruz Doktor Fidan.
Balığın çılgınca bir düşüncesi var. Kauçuk ağaçlardan gelir diyor. <laughs> Duyulmuş şey mi bu doktor?
Evet ve haklı. Kesinlikle mükemmelen ve de hatasız biçimde doğru.
Öyle mi?
<laughs> Ne demiştim size?
Kauçuk gerçekten ağaçlardan geliyor. İnanılmaz, öyle değil mi?
Aa!
Ama her ağaçtan da çıkmıyor tabii. Aa, hayır Bay Kedi. Bunu yapabilen bir kauçuk ağacı çünkü.
Buralarda bir tane bulabilir miyiz?
Elbette bulabiliriz. Evimin yanında birkaç tane olacaktı. Biraz kauçuk çıkartalım mı?
Evet.
Yapabilir miyiz?
Düşün peşime. Da di da di da di da di da
di da di. Bu ağaç kauçuk ağacı olamaz canım. Üzerinde kauçuk top falan göremiyorum.
Hem ayrıca zıplayabilecek bir şeymiş gibi de durmuyor.
Öyle değil elbette. Kauçuğu henüz göremezsiniz çünkü daha dışarı çıkmadı. Şu an içeride.
Köklerden yükselir onlar, görkemlidir ağaçlar. Bu bir kauçuk ağacı, saklıyor dalları, kauçuk ararsan içinde.
Pekala, şimdi kenara çekilin.
Öyle heyecanlandım ki.
İşte ben bu işleme kauçuk ağaca tıklatma diyorum.
Şu dans gibi mi?
Hayır, hayır, hayır kedi, dansla hiçbir ilgisi yok. Şimdi bu ağacı tıklatmamız gerekiyor.
Aa, yani böyle diyorsunuz. Merhaba, evde kimse yok mu?
<laughs> Özel bir kesik açmamız gerek. Hemen burada ağacın gövdesinde.
Ağacın canı yanmayacak değil mi Doktor Fidan?
Ya elbette hayır Sally, buna ağaç sağmak da deniyor. İşte oldu.
Harika.
Tıpkı süte benziyor ama bu çok daha yapışkan bir şey.
Kauçuğu bulduk mu Doktor Fidan?
Evet, kauçuk olacak Sally ama böyle ıslak ve yapışkan olduğunda biz ona lateks diyoruz.
Lateks mi?
Lateks mi?
La la latex, bu da oldu bize ders.
Bunun daha uzun süre damlaması gerekecek. İşte size daha önce sağdığım bir tane. Şimdi eğlenceli kısma geçelim. Düşün peşime.
Yaşasın!
Dadi dadi dadi.
Da di da di da di.
Hadi başla Nick ama unutma, içinde en ufak bir topak bile kalmamalı.
Hadi dökül, dökül, dökül.
Ne güzel döktün öyle Nick.
Bakın, süzgeçte kalan topakları görebiliyorum.
Şimdi katılaşmasına yardım eden özel sıvıdan birkaç damla damlatacağız. Şimdi de bunu karıştıracak birini bulacağız.
Ben yapayım mı Doktor Fidan?
Neden olmasın Sally?
Belki yardıma ihtiyacın olur izninle.
Şimdi bir güzel karıştır bakalım. Harika. Şimdi şu tepside katılaşmasını sağlayalım. Şurada katılaşmış bir tane olacaktı. Bu gördüğünüz dökmeye hazır.
<laughs> Tıpkı jöleye benziyor değil mi?
Şimdi de çabucak kuruması için biraz ezilmesi gerekecek çocuklar.
Bu biraz fazla sallanıyor.
Ha evet ama işin ilginç kısmı asıl şimdi başlıyor kedi. Hazır mısınız?
Biz hazırız.
Biz hazırız.
Ben yapabilir miyim? Hadi izin veri yapayım.
Çevir bakalım kedi.
Hıy, hıy, oo, hı, ay, oo, ay.
<laughs> Tekrar denesene kedi.
Peki, işte başlıyorum. Hı, hıy, uy, hı,
Nick, Sally, bu tarafa yardım eder misiniz?
İşte başardık.
Kendi kauçuğumuzu yaptık.
ay.
Hadi şimdi asalım da kurusun. Ondan sonra işimiz tamam.
Ben de artık durabilir miyim? Oo, ay.
Ha, çok iyiydiniz çocuklar. Harika bir iş çıkardınız.
Ama bu bizim kauçuk topumuza benzemiyor. Bizim topumuz yuvarlak.
İşin ilginç kısmı da burası. Kauçuk böyle tabaka haline alınca ona dilediğiniz her şekli verebiliyorsunuz.
Kauçuk bir şey mi istiyorsunuz? Biraz eğlenelim mi diyorsunuz? Neden şey birle şey ikiye bir ıslık çalmıyorsunuz?
<laughs> Ah, bu inanılmazdı.
Kauçuk şapkası ve kauçuk botları sayesinde kupkuru kaldı.
Kauçuktan yapılan bir şey daha var. Balonlar.
Balonların da kauçuktan yapıldığını hiç bilmiyordum.
Yüzmemize yardım eden şeylerin de öyle. Şunlara bakın. Bunlar otomobil lastiği değil mi? Onlar da kauçuktanmış.
Kauçuktan bu kadar çok şey yapıldığını hiç bilmiyordum ben.
Çok etkileyici değil mi?
Kauçuk nereden geliyor diye sormak istedik. Ormanın derinliklerinde bir maceraya girdik. Ağaçtan damlayan lateks yapışkan ve ıslak, kuruyup kauçuk oluyor. Bu gerçekten çok matrak. Karıştırılıp düzleştiriliyor ve güneşte kurutuluyor. Sonunda birçok işe yarayan kauçuk olup çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Kauçuğun nasıl yapıldığını öğrettiğiniz için teşekkür ederim.
Ha, benim için zevkti. Unutmayın, ağaçlar hakkında sormak istediğiniz bir şey varsa eğer bana başvurmanız yeter.
Haklısınız.
Hoşça kal doktor.
Hoşçakalın.
Ne şaşırtıcıydı ama etrafımızın kauçuk dolu olduğunu kim bilebilirdi ki?
Ondan bir sürü şey yapılıyormuş. Örneğin zıplayan toplar.
Ya da rüzgardaki gibi lastikler.
Aa, hatta üzerinde durduğumuz şey bile kauçuk çocuklar.
Ha?
Ha?
Ayaklarınızın altına bakın arkadaşlar.
Aa, yani ayakkabılarımızın altı da mı kauçuktan yapılma kedi?
Aa!
Nasıl o kadar güzel zıplıyoruz sanıyordunuz? <laughs>
Takırtılı Toytoynak.
Beni izle Seli. Az sonra dünyanın en yüksek dağına tırmanacağım arkadaşım.
Aa, ben senden önce zirveye varırım Nick.
Mümkün değil bu. Çünkü ben bu dağların kralı olacağım.
Ben de bu dağların kraliçesi olacağım.
<laughs> Başladığım yere geri döndüm.
<laughs> Ben de öyle.
Size nasıl yapıldığını gösteririm. Kediler çok güzel tırmanır.
Ama bu kedi.
Hem de şapkadaki kedi.
Göreceksiniz hiç de zor değildir. Vay! Tırmanmayı çok iyi bilen bir canlıya başvuralım ister misiniz?
Kime?
Kudretli yüksek tepede yaşayan takırtılı toy toynağı tabii ki. O bize bir ipucu verir.
Toynak mı? Toynak da kim oluyor?
O bir kaya antilopu.
Bir kaya antilopu mu?
Evet, bir kaya antilopu. Küçük bir geyiğe benzer.
Onunla tanışabilir miyiz?
Önce annenizden izin almanız gerekiyor.
Anne, kediyle kudretli yüksek tepeye gidip toynaktan tırmanmayı öğrenebilir miyiz?
Kudretli yüksek tepeye mi? Elbette ama adımlarınıza çok dikkat edin.
Teşekkür ederiz anne. Gidebiliyoruz, gidebiliyoruz.
Biliyorum, biliyorum. Hadi rüzgara binelim.
Takırtılı toy toynağı hatırlıyorum. Bana kuyruğum üzerinde durmayı o öğretmişti. Bakın, işte bu kadar.
Gidip bir ders daha almalısın. <laughs> Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Hazır mıyız keşfe çıkmaya?
Hazırız.
Kemerler. Rüzgar yola çıkmaya hazır. Eğlenceli değil mi?
Yaşasın!
Hadi sür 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 sür, maceraya sür, atla rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür, maceraya sür.
Şapkadaki kediyle çıkalım yola.
Gidiyoruz takırtılı toy toynakla tanışmaya. Tırmanalım onunla kocaman bir dağ. Hadi sür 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 sür, maceraya sür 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 sür.
Aa, bakın görüyorum, aşağıda bir şey var.
İşte o toynak. Hadi aşağı inip merhaba diyelim. Hey toynak, Seli'yle Nick seninle tanışacak.
Merhaba, aşağı gelsenize.
Ama orası rüzgarın inemeyeceği kadar sarp canım. Seninle dağın eteğinde buluşalım.
Bence uzayan kolları açmanın tam sırası kedi.
Evet. <laughs> Kesinlikle ben de tam onları açmak üzereydim zaten. <laughs> Hey, beni de bekleyin. Balık artık sen kullan.
Kedi.
Çocuklar, kaya antilopu takırtılı toy toynakla tanışın. Kendisi tırmanma konusunda uzmandır. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Biz kaya antilopları çok iyi tırmanırız ve kayalıkları çok severiz.
Parmaklarının ucunda yürüyor gibisin. Bu yüzden mi sana takırtılı toy toynak diyorlar?
Parmak mı? Aa, yani toynaklarımı kastediyorsun. Bunlar tırmanırken çok işime yarar.
Nereye gidiyordun toynak?
Dağın zirvesine çıkıp annem ve babamla buluşacaktım. Orada bana muhteşem bir şey göstereceklermiş.
Neymiş o?
Yoksa bisiklete binen bir fil miymiş? Belki de dans eden bir su aygırıdır.
Ne olabilir ki?
Benimle birlikte gelirseniz gösteririm. Bu bir sürpriz.
Ah, ben de sürprizlere bir bayılırım ki ya siz?
Gelin hadi, düşün peşime.
Ha? Ha? Aa, şuna bak.
Siz üçünüz daha ne bekliyorsunuz?
Aa, bu iş gerçekten çok zormuş.
Neden toynak gibi tırmanamıyoruz Sally?
Burası çok dik ve aşağı düşebiliriz.
O konuda endişelenmeyin. Kayalıklardan aşağı düşmek istemiyorsanız eğer şey 1 ile şey 2'yi hemen yardıma çağırmanız yeter. Birimiz düşecek olursa onlar bizi yakalar.
Teşekkür ederiz şey 1 ile şey 2. Ve toynağa baksanıza.
Baksana ne güzel tırmanıyor.
Aman da aman. <laughs> Onun peşine düşen avcının hali pek yaman.
Biz nasıl onun gibi tırmanabiliriz ki?
Belki de ayakkabılarımız biraz farklı olsaydı kayalara daha iyi tırmanabilirdik Sally.
Hayır. Bu olmaz. Bu uygun düşmez.
<laughs>
Zaten numaraları bize hiç uymaz.
Bize aynen toynağınki gibi ayaklar gerek.
O zaman iyi birer tırmanıcı olabiliriz.
Elbette. Neden başından söylemediniz? Şunlara ne dersiniz?
Bunlar gerçekten de çok güzel oldu.
Kaya antilopu ayakkabıları.
Evet, ilk hedefimiz sürpriz.
Aa, aa, aa.
Uy. Ay. Oh!
Kaya antilopu ayakkabılarını giydik ama yine de toynak kadar hızlı tırmanamıyoruz kedi. Ha?
Ay!
Bu iş çok ama çok zor.
<laughs> Zorlanıyor musunuz çocuklar?
Bir düşünelim. Toynak bizim gibi durmuyor ki Sally.
O dört ayağını birden kullanıyor.
Demek bu yüzden kayalara o kadar rahat tırmanabiliyor.
Biz de kollarımızı ikinci bir bacak gibi kullanabiliriz.
Malzeme geliyor. Ay.
Bakın, ben de bir kaya antilopu oldum.
Şimdi tırmanmak iyiden iyiye kolaylaştı.
Ne eğlenceli ama değil mi?
Dört toynakla dengede durmak çok kolaylaşıyor.
Ve şekilleri de kayaların arkasındaki yarıklara tam oturuyor.
Çok iyisiniz çocuklar. Neredeyse benim gibi tırmanabiliyorsunuz.
Bunu bir şarkıyla kutlayalım mı? Gidiyorsan aşağı yukarı, görmek istersin yükseğe Ankara'yı. Bunun için ellerin ve ayakların var, evet. Bir şarkı bu, tırmanmanın yolu. Sıra dışı eller, sıra dışı ayaklar. Eğer kaygansa kayalar ve çok yüksekse dağ. Sıra dışı ellerini kullan ve ayaklarını, evet. Bir şarkı bu, tırmanmanın yolu. Sıra dışı eller, sıra dışı ayaklar.
Aa, ne güzel eğleniyoruz ama değil mi?
<laughs>
Hoppa!
Hoppa! Baksana az önce toynak gibi zıpladım Seli.
Ama onun kadar uzağa gidemedim. O zıplamak için yaratılmış Nick.
Ay! Ay! Ben iyiyim ama daha önce hiç kaya antilop ayakkabısı kullanmamıştım da.
Zirveye son gelen çürük yumurta olsun.
O zaman zirvede buluşuruz Nick.
Ah! Ah anneciğim, ben bittim. Dilim damağıma yapıştı artık.
Evet, tırmanmak herkesi çok susatır. İçecek zamanı.
Ama sen bir yaprak yiyorsun.
Evet, ihtiyacım olan bütün suyu bu bitkiden alırım ben. Gerçekten çok suludur.
Sulu mu dedin?
Aa, şimdi anladım. O bitkiyi yiyerek içindeki suyu içmiş oluyorsun. <laughs>
Hadi yakından bakalım.
Olamaz. İçinde su damlacıkları görüyorum.
Ama biz bir bitkiden su içemeyiz ki.
Sizi bilmem çocuklar ama ben içeceğimi içinde kamışla tercih ediyorum.
Harika. Toynak zirvede bize büyük bir sürpriz bekliyor demişti.
Oo, sürprizlerin de sürprizi. Anne, baba, bunlar yeni arkadaşlarım. Az önce dağa hep birlikte tırmandık.
Hoş geldiniz.
Hey, bana bakın! Dağın zirvesindeyim.
<laughs> Hey Toynak, sürprizi görmek için sabırsızlanıyorum.
Nerede o?
Şu anda tam arkanızda duruyor. Görüp görebileceğiniz en güzel sürprizdir bu.
Hey!
Şu ana dek gördüm.
En güzel gün batımı.
Ve dağda onu izleyebileceğiniz en güzel yer burası.
Gün batımını daima çok severiz ve her gece yatmadan önce seyrederiz.
Ben çok yoruldum.
Aa, belki de yatma vaktimiz gelmişti.
Aşağı inemeyecek kadar yorgunuz galiba ama belki eve giden bir araç bulabiliriz. Yaşasın!
Hoşça kal Toynak.
Güle güle, sonra görüşürüz.
Tırmanmayı öğrendik bugün sarp kayalıklara. İhtiyaç varmış bunun için özel ayaklara. Ayrıca bazı hayvanlar çok susayınca bir bitkiyi yiyip içerlermiş suyunu kana kana. Ve günün sonunda da bitince büyük tırmanış, gün batımını seyretmek gerçekten ne kadar güzel bir davranış.
İşte oluyor. İşte başardık. Sonunda dağın zirvesine kadar tırmandık. <laughs> Hepsi bunların sayesinde oldu.
Başardınız, başardınız.
Tırmanmak için doğru ayakkabılar giymek gerekiyormuş.
Ayrıca hem ellerini hem de ayaklarını kullanmalıymış.
Yatağa tırmanma vakti geldi çocuklar.
Geliyoruz.
Belki de kayarak insek çok daha kolay olur ha.
Yaşasın.
<laughs>
<laughs>